Gri donu şurasına kadar çekip de ondan sonra beni anla, beni halim var demek yerine en azından diyor ki ben böyle böyle oldum. Ben de gidiyorum diyorum ki, vay kuzum benim, gel hele gel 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 bir sarılayım falan filan diyorum, ondan sonra mevzu kapanıyor. Buradakiler de gri donu şuraya kadar çeker. Şuraya kadar çeker. Ben halim, beni anla. Ne? Bak anladım.
Evlilik kredisi varken millet niye evlenmiyor?
Oo, evlilik kredisi birçok ki. Anam bir göreceğim. 150 bin lira değil mi? Tabii hesap yapalım. Düğün masrafları. Düğün gecesi sadece gecesi yani. Kınasıydı, sözüydü, nişanıydı, şöylesiydi, böylesi daha hiç girmiyor. Kına sadece düğün gecesi yani. Düğün gecesi salon 50. 50 bin. Ondan sonra gelinlik. Almazsan olmaz. Şu anki zamanda. Şimdiki gelinler şey yapacak neydi adı? Tüyperi gibi saklayacak. Bir sefer evleniyorlar ya. Gelinlik. Nereden baksan bir 50 bin dolar vardır. Biraz ha tamam. 100 bin lira oldu. Damatlık. Damatlık alacaksan da nereden baksan bir şey yapıyor. Bir 15 bin dolar vereyim. Ondan sonra bazı gelinler de yavrum sanki şey yapıyormuş gibi. Sanki bütün sülalesi her gün kuafördeymiş gibi bütün sülalem kuaförde şey yapacak diyor. Sen ödeyeceksin diyor. Heh, kuaför. Bir 15 bin de ona yaz. Ne etti oğlum? 50, 100, 130, 20 lira kaldı. Ha, nişanı var. Altın takması var. Kız istemesi var. Onu geçtim, ev dizmesi var. Nereden baksan 2 milyon lazım sana. 150 bin lira önceden şeydi. Önceden şeydi, değerliydi. Şimdi daha şey yaparken ne adı? Normal evlilik olsa ikinci el eşyalar alırken bitirir, ondan sonra elde baş başa kalır. Niye ondan sonra evlenmiyorlar? Kadın da erkekler evlenmiyor diye söylüyoruz da biz kızların kölesi miyiz? Bir 1,5 milyon borca gireceğim. Ondan sonra kız görmeden şey yapacağım. Kız görmeden yaşayacağım değil mi? Başlarım öyle şey. Evlilik mevzusu olacaksa kardeşim, evlilik mevzusu olacaksa kardeşim ne olacak? Alacağım kızı, diyeceğim benim evim aha burada. Salonda evlenirik, kiralık ne var ne yok. Ondan sonra iş biter. Mevzu o kadar. O zaman 150 bin liradan kalır bir 1500 lira. Ona da ev ihtiyacını alır, o da biter. Bir de zaten şeysi var neydi abi? Evliliği şöyle şeymiş gibi neydi abi? Tamamlanması gereken Recep İvedik göreviymiş gibi tik üzerine atanlar var. İyi evlendim, ondan sonra 6 ay olmadan boşanıyor. Sebep? Şeyden dolayı, geçinememekten dolayı. Lan madem geçinemiyorum, şöyle etsene. Nişanı yaptın. Yaptıktan 1,5 sene sonra da evlendin. O sırada da zaten konuşun, konuşun da konuşun. Karşını karşını konuşun. İyi, iyi öyle etmiyor, böyle etmiyor. Ben evleneceğim, ben evleneceğim. Pardon da seni alacak kız veya oğlan sana has suyuna hasret mi olacak? Azıcık kendine değiştireceksin ki ondan sonra evlenebileyim. Benim mesela. Hanım yabancı, helal olsun. Yemek o. Yatak o. Sevgi desen o. Şimdiki gibi kız kaprisleri de yok. Sıcak su sobasıyla çikolatayı aldım mıydı zaten o iş tamam. Yani teşekkürler, yeter. Ondan sonra